Clio sembol sedan araç L park çalışması. Şimdi yerde sarı çizgimiz var. Şimdi öncelikle sağ tarafa yanaşırsak parkımızın olma ihtimali hemen hemen yok. Sol tarafa yanaşırsak parkımızın olma ihtimali çok çok daha yüksek. Yani sağ yanaşırsak kurtarma ihtimali hemen hemen yok denecek kadar az. Sarı çizgiyi vitesimizin altına gelecekmiş gibi ileride halen aracın altında görünüyor. Şu an durduğum konum doğru. Sağa çok yaklaşmadan. Şimdi bir ileri gideyim. Evet, sağa çok yaklaşmadan sarı çizgiyi vitesin altına alırmış gibi, arabayı ortalarmış gibi gidiyorum. Bir numara yapayım. Evet, şimdi direksiyonumu artık oynatmayacağım. Düz olacak direksiyonum. Sarı çizgiyi aldım. Siyaha bakarken de direksiyonu çevirmeyeceğim. Yani bazen arkadaşlar dubaya bakarken kolları da dönüyor. Şimdi şu en küçük kelebek camda ben şu açıdan gördüm ve durdum. Siyahlığı şöyle az bir şey görsek yeter. Direksiyonu çevirdim tam park yapacağım yöne. Geri vitese aldım. Şimdi burada her zaman sağ aynaya bakarsak daha güzel. Çünkü sol ayna burada pasif. Peki sağ ayna ne göreceğiz? Şöyle az zoom yapayım. Bu dubaya değip değmediğimize baktık. Arada boşluk çok net. Düzlüğü de buradan sağlayacağız. Şimdi kırmızı beyazlı dubam gözüktü. Bu arada aynam da bayağı bir kirli. Ben onu hemen bir sileyim. Evet. Şimdi daha net. Bu kırmızı mavili dubam, köşe dubam. Bu beyazlı dubam, orta ki ikinci dubam. Köşede onu kaybettim ve durdum. Bir buçuğumu yaptım. Bu yaz iki kere alta düz gelecek şekilde. Şu an ne yapıyorum? Dümdüz gelmeye devam ediyorum. Duruşum neye göre olacak? Burada duruşum aynalardan bakarsam kafam karışabilir. Duruşum şuna göre arkadaşlar. Şimdi buradaki sarı hattı sileceğin üzerine görürsem durabilirim. Şuradaki mavi boyayı görürsem durabilirim. Şu an parkım tamam dedim. Çıkıyorum. Çıkarken vites hakkında sınırlama yok. Sağ sinyalimi açtım. Bu arada dörtlü yakmadan, dörtlü şart değil. Yakarsak daha iyi olur. Şimdi omuz hizamı aldım. Durdum burada. Bu en yavaş ve en sağlam çıkış şekli. Komple sağa çevirdim.
Ön dubaya değecek olursam durup sol yapıp bir karış geri gelirim. Bu dubaya değecek olursam durup geri gelebilirim. Tabii ki değmezden önce. Tam sağlı şimdi. Yine gördüğümüz gibi değme ihtimalim yok. Yine buna baktım, değme ihtimalim yok. Çıkışımı yaptım. Sınavda burada bir müfettiş dışarıda olacak. Kursun hocası dışarıda olacak. Durdum. Aldım müfettişimi. Usta öğreticim bindi. Sola sinyalimi verdim. Kalkış sinyaliydi yine bu. Çıkışımı yaptım. Bu şekilde.